Bir diğeri. 3, 4. Geldi. 3, 4. Van, İzmir, Ankara, İzmir, Van. Evet. Arpejlere, düşüşlere dikkat. Bununla ilgili nasıl çalışmanız gerektiğine dair de küçük videolarımız olacak tabii ki. Geliyor. Devam hızımızı almışken durdur, dinle, tekrar etmeye çalış, deşifresine bak. Bu sistemde devam. Bu videoyu lütfen böyle günde bir kere ya da her gün bir kere ya da iki kere dinle, tekrar etmeye çalış. Her gün çalışmak önemli. Pekala, devam ediyoruz. Geldi. 3, 4. Ankara, Van, İzmir, Karaman. Pekala. PTT'yi ekledik. Bir de terazi kalıbı ekleyelim şimdi ezgilerimize. Geldi. 3, 4. Bir terazi geldi. Nedir bu? Van, terazi, İzmir, Van. Evet. Bir diğer soru. Terazi ve cebeciyi ya da PTT'yi beraber kullanırsak. Değil mi? Van, PTT, İzmir, terazi, Van. Lütfen dikkat edin sevgili çocuklar. Önemli. Hızlı hızlı geçmeyin, olur mu? Bunu çok fazla söylüyorum çünkü neden biliyor musunuz? Şundan dolayı ben sürekli öğrencilerle çalışıyorum ve ne çektiysem öğrencinin sabırsızlığından, aceleciliğinden, günlük rutinlerini tam yapmamasından çektim. Yani öğrencime bakar yaptım da geç, bunu yapma. Lütfen bak, iş yapacaksın, okul kazanacaksın, önemli. Tamam mı? Sakin. Hadi devam. 3, 4. Bir tık zor oldu değil mi? Geldi. Dikkat et buna. İzmir, Van. Şuraya dikkat. PTT, İzmir, İzmir, Van. Harika. Bir diğeri. 3, 4. Dikkat et. Küçük bir altere ses, alterasyon, geçici ses değişikliği, dizi içinde olmayan, sonradan canım istediği için eklediğim ses. Geldi. Açıklayalım. Van, İzmir, İzmir, Van, Gelibolu, Van. Evet. Devam ediyoruz. 3, 4.
Bir çevrim akor. Başladık. İzmir, Van, Ankara, İzmir, Van. Pekala. Bursa'yı hiç kullanmadık. Hadi kullanalım. 3, 4. Geldi. Van, Van, Bursa, PTT, İzmir, Van. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidecek. 3, 4. Bir arpej sorusu. İzmir, İzmir, Terazi, Van. Ezgileri mümkün olunca kısa tutmaya çalışıyorum. Küçük olsun bu ezgiler. Isıta ısıta gidelim. Binlerce ezgi yapmak gerekecek. Binlerceyi salladım. Yüzlerce ezgi yapmak gerekecek. Çok fazla ezgi. Bunlar artık içselleşiyor. Takip etmeye başlıyorsunuz. Şunu da detayını vereyim. Sevgili arkadaşlar, bu yetenek sınavları gerçekten yetenek sınavı değiller. Yani hala hazırda ezgi çalışarak ezgini geliştirebiliyorsun. Ama bütün bu yetenek sınavlarından 100 alıp giren öğrenci mesela çok başarısız olabiliyor. Yani verilen eğitim sistemiyle yetenek sınavında öğrenciden istenen şey arasında aslında neredeyse hiç alaka yok. Yani bu bir yetenek sınavı değil ne yazık ki. Çoğunlukla ezgi ezberleme sınavı. Birçok okul için söyleyeyim. O yüzden ezgi ezberlemek gerekiyor. Hadi devam. Birkaç tane daha yapalım sonra bitirelim buradan. Geldi 3, 4. 3, 4. Van, Karaman, PTT, İzmir, Van. Evet. Geçtim. 3, 4. Gelibolu, Gelibolu, Bursa, İzmir, Van. Geçtim. İzmir, Van, Gelibolu, İzmir, Van. Geldi. Ankara, Van, Bursa, İzmir, Van. Devam. Bir tık daha zor olacak.
Evet. Van, İzmir, Ankara, Van, Bursa, İzmir, Van, Van, İzmir, Ankara, Van, Bursa, İzmir, Van. Aslında neredeyse bir sınav sorusu uzunluğunda. Eğer bunları rahat yapıyorsanız bu çok mutluluk verici arkadaşlar. Burada bu ezgiyi mesela tekte yapan arkadaşlarım çok da korkmasınlar yani, işleri kolay. Tabii gireceğiniz sınava göre değişir ama en azından birçok okul için bu ezgiyi eğer şu anda yapabiliyorsanız böyle tekte gerçekten tebrik ederim derim. Yani güzel bir seviye. Geçtik. 3, 4. Bunu bir daha sorayım. Evet. Nedir bu? Gelibolu, Gelibolu, İzmir, Bursa, İzmir, Van. Evet, Bursalı, Bursalı. Artık Bursaları çok daha karıştırıyoruz. Geldi. 3, 4. Bir daha gelsin. 3, 4. Dikkatli arkadaşlar bak. PTT Karaman, Terazi, Bursa, Van. Değil mi? Ritim kalıplarıyla. PTT Karaman, Terazi, Bursa, Van. Aslında 5 kalıp kısa bir ezgi ama ritimleri karışık olduğu için karışık gibi geliyor. Hadi son iki ezgi yapalım. Tamam. Son iki ezgi. 3, 4. Evet, biraz can sıkıcı bir ezgi. Hemen deşifresini yapalım. İzmir, Karaman, Gelibolu, Bursa, Van. Bak şuraya dikkat edeceksin. Geli'den sonra bo bu ses. Şu değil. Çünkü müzik kulağın seni şuna yönlendirir. Geli, bo buna gidersin. Ama bu geli, bo ta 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 ra ra. Hadi son ezgi. 3, 4. 3, 4 demiş bu. Gelibolu, İzmir, Bursa, PTT, Van. Evet. Bu kadar yeter sevgili arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen ve güzelce aslında tekrar ederek geldiysen seni tebrik ederim. Gerçekten sabırla bu videoyu izledin. Eline sağlık. Mümkünse <laughs> günlük rutinler halinde izlemeye ve çalışmaya devam. Elimizden geleni yapacağız beraber. Ben de mümkün olunca düzgün videolar hazırlamaya çalışacağım. Buraya kadar güzel geldiğini düşünüyorum. Dediğim gibi yorumlarını bekliyorum aslında. Bu iş nasıl gelecek öğrenciler tarafından, öğrenciler ne hissedecek, ne düşünecek. Yani sizde bunun karşılığı ne çok merak ediyorum. Eğer beğenirseniz, beğenmezseniz, eksik bulduğunuz ya da güzel bulduğunuz yönleri yorumlara yazarsanız ben de durumda aydınlanmış olurum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın arkadaşlar.